Sağ ol.
Alo. Tamam, geliyorum.
Ne oldu?
Müstakbel kocan. Sadece canı çok sıkkın olduğunda gittiği bir yer var. Oradaymış, içiyormuş.
Neden böyle bir şey yapmak istesin ki?
Sana sormak lazım.
Nereye?
Yanına. Gerçi gidecektim zaten, iyi oldu.
Ben de geleceğim.
Olmaz. Önemli bir şey konuşacağım yalnız. Evde kal.
Ben de nişanlımı göreceğim.
Kim o kadın?
Beni en iyi sen anlarsın. on dokuz yıl Saadet yengenin üstüne biri çıktı mı karşına? Ben aşık oldum baba. Beni affet, bırak ben gideyim. Vefanın bedeli diyet. Benim diyetim sana evlatlık etmek, damatlık değil.
Vefanın diyeti. Bu aşktan vazgeçmen, ömrünü Esra'ya vermen, başka bir şey kabul etmem.
Buradan buyurun efendim.
Ne arıyormuş burada?
Dün geceki olaydan sonra kendini buraya kapatması sürpriz değil. Azize Alkan öyle şeyleri sevmez.
Gene beni suçluyorsun değil mi? Beni suçlamaya bırak artık.
Bırakıyorum. Merak etme. Her şeyi bırakıyorum.
Evet. İşte Selin Hanım. Ve damadım Kartal.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Sizi bir yerden tanıyorum. Sanki daha önce tanışmış gibiyiz.
Kartal? Var mı öyle bir şey?
Ben hatırlayamadım.
Bir çocuğun olduğuna göre eşini saymadın. Ayrı mısınız?
Babası hayatta değil.
Kaç yaşında aslan parçası?
Üç.
Artık yakınlarından bahsederken beni de say.
Bu kadar sessiz olmana alışkın değilim. Benimle konuşmaktan vaz mı geçtin yoksa?
Aziz Baba, atlamadan yakalayalım dedik.
Aziz?
Madem yakaladınız, o zaman beraber atlayacağız. İnsan niye uçmak ister? Kuşlara özendiğinden mi? Tanrı'ya özendiğinden. Tanrı'yla yarıştığından. Ama uçamaz işte. Tanrı'yla da yarışamaz. O zaman başka bir yarış bulur kendine. Tanrı başka ne yapıyor? Can alıyor. O zaman ben de can alırım. <laughs> <laughs> Ama can almanın da yolları var değil mi? Kimi bir kurşunla alır canını, kimi bir bakışla. Değil mi Kartal? Güzel değil mi Selin'in gözleri? Ha? Kime değse taş etmez mi? Ha?
Aziz sen içtin mi?
Evet. Sarhoşum ben. Evet. Aşk sarhoşuyum.
Hadi hasta olacaksın hadi. Hadi içeri girelim gel.
Beni ne çok düşünüyorsun Kartal. Ben de seni çok düşünüyorum. Seni de Selin. Seni de düşünüyorum. Ben, ben buraya geldiğimden beri ikinizi düşünüyorum. Ya ben ne çok seviyorum sizi ya. <laughs>
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz burada bu soğukta ya?
Sen nereden buldun beni?
E, Kartal mesaj attı, buraya gel dedi.
Desene, bütün kalelerin fethedildi. <laughs>
Yenisini inşa edersin.
Kartal söylesene, ne oldu?
Esra ile bir karar verdik. Onu beraber açıklayalım istedim. Biz gidiyoruz. Esra'yı da alıp gidiyorum buralardan. Belki başka bir şehre, başka bir ülkeye. Taşınacağız. İki kişilik bir hayat istiyoruz artık.
Üç. Çocuk da düşünüyoruz.